Herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü hikaye gerçekten inanılmaz. İstanbul Belgrad Ormanı'nda Ece Gürel'in mucizevi kurtuluşunu anlatacağız. Hazır olun çünkü bu hikaye dönemeçler ve gizemlerle dolu. Her şey 2 Mart Pazar günü başladı. 36 yaşındaki peyzaj mimarı Ece, arkadaşına Belgrad Ormanı'na gittiğini söyledi. Ancak öğleden sonra ailesi Ece ile tüm iletişimini kaybetti. Ece'nin telefonu saat 15 ile 18 arasında ulaşılamaz oldu ve endişelenen ailesi yetkilileri alarma geçirdi. Arama kurtarma operasyonu çok büyüktü. Polis, Afad, UMKE, AKUT, çevik kuvvet ekipleri, STK'lar ve gönüllüler güçlerini birleştirdi. Ormanın yaklaşık 34,4 kilometre karelik alanını dronlar, termal kameralar ve hatta dalgıçlar kullanarak taradılar. Güvenlik kamerası görüntüleri Ece'nin evinden çıktığını, bir halk otobüsüne bindiğini ve ormana doğru yürüdüğünü gösteriyordu. 6 Mart Perşembe günü saat 01.15'e geliyoruz. Arama ekipleri Ece'yi ormanın uzak ve engebeli bir bölgesinde yaşıyor, ancak tepkisiz buldu. Termal battaniyeler kullanılarak yaklaşık 6 dakika sonra hayata döndürüldü ve hafif yaralarla hastaneye kaldırıldı. Bilinci açıktı ve inanılmaz bir şekilde hayattaydı. İşte şimdi işler ilginçleşiyor. Ece'nin cep telefonu, çantası ve montu da dahil olmak üzere kişisel eşyaları olay yerinde bulundu. Montunun düzgünce katlanmış olması, ailesinde olası bir kurgu şüphesi uyandırdı. Ayrıca Ece'nin İngiltere'deki arkadaşlarına gönderdiği sosyal medya mesajları da vardı. Kayboldum ve burada oturuyorum, ruhum geride kaldı gibi ifadeler, psikolojik sıkıntı ve olası bir iş yeri mobbingini düşündürüyordu. Bir görgü tanığı, Ece'nin kaybolduğu gün ormandaki bir gölete bir köpeğin girdiğini gördüğünü bile bildirdi. Ece'nin montu göletten epey uzakta bulundu, bu da gizemi daha da derinleştirdi. Ece'nin ailesi, iş yerindeki baskı nedeniyle çok stresli olduğunu söyledi. Bu olay, modern iş hayatının baskılarını, ruh sağlığının kırılganlığını ve doğanın tahmin edilemezliğini vurguluyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ece'nin kaybolması sadece kaybolma vakası mıydı, yoksa olayın perde arkasında daha fazlası mı var?
Gelir misin?
Hakan hocam.
Efendim?
Hakan hocam.
Şu an kendinde 9 numaralı konuma acil gelir misiniz?
Sakin, bağırmayın lütfen.
Sakin ol, sakinleş.
Tamam.
Sakinleş, şoka sok.
Tamam. Bulduk seni, tamam, sıkıntı yok.
Bacakları çok çizilmiş.
Montlar kime ait?
Biraz sonra alacağız onu.
Bize ait.
Montları yavaş yavaş alalım arkadaşlar.
Yok yok,
Yok yok. Baş boyun.
Arkadaşlar, sağlıkçılar dışında sessiz olsun.
Alalım da.
Bekleyeceğiz. Neymiş galiba araç?
Hı.
Bekleyeceğiz, öyle almayacağız abi. Götürmek için izin istiyorlar.
Tamam, problem yok. Nereye gideceklerini sen biliyorsun. Sen yönlendirme yaparsın. Tamam. Dur şimdi. Oradan kaldırın, biz yanaştıralım istiyorsan.
Alttan bir şey yapalım, destek verelim.
Sen başa geç.
Sen geç böyle.
Abi seviyeyi yanaştırın.
Arkadaşlar üstteki mont.
Kütük çevirme yapıyoruz.
Yukarıdan destek atarım ben.
Biraz kaldık şöyle.
Bir saniye. Kütük çevirme yapalım.
Tamam.
Boyun sizde hocam.
Ben tutuyorum abi.
1, 2, 3.
Ben de.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Azıcık daha.
Biraz daha.
Bıraktım. Geldi mi yine?
Bırakabiliriz. Bırakabiliriz, sonra yanaştıracağız.
Tamam, çekelim.
Bir, arkadaşlar bir.
Omuz kısmına girsene. Omuz kısmına gir. Bir saniye hocam. Bir saniye.
Tam sen söyle abi.
Omuz kısmından destek ol. İki omuzdan.
Ben bir tanesini tutuyorum abi zaten.
Ben yardım tutabiliyorum bir tanesi. Evet.
Tamam.
Bir araçla var.
1, 2, 3. Aşağıya.
Tamam.
Tamam.
Şunları biraz şöyle alalım.
Alalım. Baş sizde.
Tamam, tamam baş bir şey bende abi.
Boyunu.
Şeyler altta kaldı ya.
Ne altta kaldı?
Mantar mont olmayan.
Montlar mı?
Yok yok.
Tamam.
Kemerler.
Tamam, onu hallederiz. Sen oradan yardımcı ol, ben çıkaracağım onu. Şuradan tut.
Abi şimdi bir tane öncü belirleyelim. Bu yolu bilen Neresi?
Tamam, yol açacak mısınız?
Beyler.
Açacağız biraz.
Bir sessiz olun. Hızlı bir şekilde şu
Buraya
Işık tutar mısın
gideceğimiz yolu
şuradan tutabilir
arkadaşlar?
düzgünleştirelim.
buraya?
Ne?
Işıklar, ışık tutun buraya.
Işık. Öncü gönderelim.
Geldi.
Bir saniye.
Tamam. Yüzüne görünecek şekilde. Tamamen komple çıkarın. Komple çıkarın. Yeniden yapacağım.
Tutun arkadaşlar.
Çok döndürdüm.
Bir saniye.
Biraz daha kaydırmamız
Bir saniye.
Biraz daha kaydırabiliriz.
lazım.
Şey yapabiliriz. Hep beraber, hep beraber.
Çok hafif daha.
Orayı bir yap.
Kaydırın.
Çok hafif daha.
1, 2, 3. Tamam.
Tamam.
Boyun takalım mı abi?
Şunları da
Hoca bize boyun takabilir miyiz?
şu anda boyundan yanaştır.
Tamam. Peki. Bayağı uzun.
En yakın yerden şuradan.
Orayı yap. Kolunu biraz. Tamam şimdi çek.
Aha.
Benim yola 400 metre.
Çekeyim mi? Dur bekle.
Şunu şuraya alıp zarar vermesin yüzüne.
Bekle.
Hafif gevşek, tamam. Burada bir saniye. Ece duyuyor musun beni?
Polis abilere versene abi.
Ece. Ece duyuyor musun?
Yeterli.
Yeter.
Şunu polis arkadaşlara verebilir misin?
Bu da polis abilerin abi.
O benim, o benim.
Bu da polis arkadaşları. Sizin mi bu?
Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Daha fazla heyecan verici hikaye için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar güvende ve meraklı kalın.
Ece gerçekten bak.